C H P
Genel Başkanı Özgür Özel Gebze mitinginde talep ettikleri asgari ücreti açıkladı. Saat on yedi otuzda kürsüye çıkan Özgür Özel net konuştu. Hem asgari ücretli hem de emekli için yeni gelişmeler var.
C H P Gebze mitingi
sonrası asgari ücretli mi emekli için yeni gelişmeler var. Binlerce kişinin katıldığı mitingde, Özgür Özel asgari ücret taleplerini açıkladı.
Kocaeli'nin Gebze ilçesinde
düzenlenen emek mitingi kapsamında saat on yedi otuzda kürsüye çıkan Özgür Özel, hem asgari ücret zammı hem de emekli zammı alana kadar vazgeçmeyeceklerini söyledi.
C H P'nin Gebze mitingi başladı. C H P'nin Gebze'de
düzenlediği emek mitingi binlerce kişinin katılımıyla başladı.
Özellikle
asgari ücrete zam olmayacağı yönünde açıklamalar sonrası vatandaşlar meydanlarda sorunlarını dile getirmeye çalışıyor.
Özgür Özel'in de katıldığı C H P'nin emek mitinginde
çocuk işçiler, iki bin T L burs nedeniyle çalışmak zorunda kalan öğrenciler, kağıt toplayıcılar, asgari ücretler ve emekliler gibi toplumun tüm kesimleri gündeme taşındı. Saat on yedi otuzda kürsüye çıkan Özgür Özel, kendisini bekleyen kalabalığa seslendi. Yoksulluğa alışmayı kabul etmeyenler için bu mitingin düzenlendiğini belirten Özgür Özel, bu meydanda toplanan vatandaşların tek bir sorunu olduğunu, onun da geçinememek olduğunu söyledi. Hak aramaya devam edeceklerini belirten Özgür Özel, enflasyon eziyor, zam gelmiyor. Yazıklar olsun böyle düzene. Bu düzen büyük bir yoksulluk, büyük bir açlık getirmiştir, Emekli maaşlarının asgari ücret seviyesine yükseltilmesi.
dedi.
Sokaklarda ve meydanlarda seslerini duyurmak için çalışmaya devam edeceklerini belirten Özgür Özel, refah payı almanın emekçinin hakkı olduğunu söyledi. Emekli maaşının bir asgari ücret seviyesine çekileceği güne kadar durmayacaklarını ve susmayacaklarını belirten Özgür Özel, kademeyi de, stajı da konuşacağız, hep beraber başaracağız. Herkesin derdini dile getirmeden buradan ayrılmayacağız. Türkiye işçi sınıfı hakkını size bırakmayacak. Çiftçilerin de yanındayız. Doyurmak için önce doymak gerek. İfadelerini kullandı. Asgari ücret talebini açıkladı.
Özgür Özel bugünkü miting
sırasında yaptığı konuşmada C H P'nin asgari ücret talebini de açıkladı. Asgari ücretin Ocak'tan bu yana yaklaşık dört bin T L değer kaybettiğini belirten Özgür Özel, o günkü on yedi bin T L'nin bugün on üç bin T L'ye düştüğünü ifade etti. En az enflasyon kadar bir asgari ücret talepleri olduğunu belirten C H P lideri, yirmi beş bin T L'nin altında asgari ücreti kabul etmediklerini ifade etti.